Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz ve bugün sizin efsane görevlerinizi yapıyoruz. Bir sürü görev gelmese de birkaç tane güzel görevler geldi. Ben de heyecanlıyım. Video için her şeyi yapmaya hazır oldum ama normal hayatta bunları hiç yapmazdım. Bim'in önündeki kol, işte Bim, Bim'e şop poşetiyle git falan filan, spoiler vermiyorum. Ama size de bir meydan okuyorum arkadaşlar. Eğer ben bu videoyu çıkarttıysam siz de yirmi dört saat içerisinde yüz like yapmaya çalışalım. Eğer buraya kadar izleyip devamlı izleyeceksen bir tane like at ki bana destek ol. Bunları boş boş çekmiş olmayayım. Zaten çekmek de zor. Baksana şu lambayı nasıl yerleştirdim. Hemen uzatmadan geçiyoruz. Oh! Birinci görevim düşen en uzun kelime kelime okumaya çalış. Ne olduğunu bilmiyorum ama bayağı uzundur kesin yazmış. Hemen okuyorum. Muvaffakiyetsizleşti tireleştiri tireleştirici leştire veremeyebildiklerimizdenmişseniz cesine. Üstüne yirmi tişört giy. Hemen yapıyoruz. Arkadaşlar yirmi tişört getirdim. Yarısı benim, yarısı abimin. Hemen giyiyoruz. Bir, yo iki oluyor. Üç, ve dört, beş, altı, süs tişört. Yapamıyoruz. Ve görev tamamlandı. Görev tamamlandı. Mami'ye görev. Chrome oyununda on bin skor yap. Abiniz gelsin. Evet, on bine çok az kaldı. Hadi. Evet, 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 hadi. Hadi, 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 hadi. Wow, on bin. on bin, on bin, on bin. Ve <laughs> görevi yapabilmiş olduk. Bu arada bunun hakkında video çekeceğim artık. Evet, zor görevlere gelmeye başladık. Görevim A yüz bire şop poşetiyle gidip BİM'in nerede olduğunu soracağım. Video için yapıyorum. Sadece video için. Hadi hemen geçelim. Poşet şöyle gidiyoruz. Şimdi BİM neredeydi abi? BİM neredeydi abi?
Al tamam.
Ha, tamam, sağ ol abi, kolay gelsin.
Evet, bir zor görev daha. Dışarıda rastgele birisiyle Rusça konuş. Здравствуйте, вы не могли подсказать, как дойти до центра? Центр.
Ne?
Центр. Ладно, я дойду, ладно. Gece yani bir tuzlu içecek içir ve tepkisini görelim demiş. Hemen yapıyoruz. İç. Hızlı. Bir, iki, üç, iç. <laughs> Takipçiler istedi. Adımı okur musun? Ece. Okudum. Ece.
Oku demişsin Ececiğim. <laughs> Sizi çok seviyoruz.
Bir daha Adele kışkırtma istemiş. Abi bu beni döver, siz biliyorsunuz.
Bir de bunlar hepsi benim takipçim. Hepsi benim takipçim. Bana kışkırtma. Ulan ne acımasız insansınız.
Beni döver biliyorsunuz. Adele kışkırtma zaten yirmi tam böyle görevim var. Şimdi en çok yazılan şeylerden Adel'in bardağına tuz dök, çay dök, çay mı dök, <laughs> karabiber dök kahvesine. Biz de böyle bir şey yapacağız. Kahvesine tuz döküyoruz şimdi. Biraz kahve dökelim. Çok fazla olmasın. Biraz kahve ve karabiber. İstediğin şeyler bu, alın. Siz bunu istediniz. Hemen böyle dökelim. Abi sana kahve getirdim. Abi. İç iç.
O, her şeyi geçtim. Kahve su bardakta olması. Abi hala acısı var, bu ne ya?
Abi takipçilerin yaptırıyor. Vallahi ben bir şey yapmadım. Evet. Görevim. Abim kanalımı gezer misin? Videoda çek. Bu aboneyim. Like attım abi. Bana abi demeyin, ben abi değilim. Değil mi abi? Abone oldum.
Muhammed abimizde gerisi patlıcanlıdır.
<laughs> Muhammed abimiz değildir. İki hesapta abone oldum bu arada. Yo, telifli değil, telif yememiş, tamam. Bir tüm videona like attım. Başarıların devamını dilerim. Başarıların devamını dilerim. yirmi beş dakika önce çıkmış. Takla at. E, atamazsan da dislike iste. Tabii ki de atacağım. Dislike bize zaten yetiyor. Hemen atalım.
Bim'in önünde kekoluk yap. Ne? Lan. Ben de keko tipi mi var abi ya? Bim'in önünde de yaparız. Bu arada like atmayanları sıkarım ha. Çek Bim'i çek. Masum Bim duruyor. Caddede kekoluk yap demişsiniz. Sıkarım ha. Bir dahaki meydan okumamız. Meydan okumuştum atladı, pardon. Bir dahaki mamiye göre.
Boş mu yapıyorsun?
Bir dahaki görevimiz İbo'ya kışkırtma yap, hemen yapalım. İbo telefon sakla.
Ulan. Reis. Oh my god. Oh my god.
Adel'e evlenme teklifi et. Hemen ediyoruz. Abi benle evlenir misin?
Bu kadar kız varken bak bunlara yazık olur. Yapma abicim. Sen çok tipsizsin. Yürü lan.
Abi niye? Dışarıda rastgelen birisini korkut. Hemen korkutuyoruz. Ve evet değerli dostlarım, video bu buraya kadardı. Sonuna gelmedik, bir şeyler söyleyeceğim. Kısa bir dinleyin. Arkadaşlar bu serinin devamını istiyorsanız iki yüz like toplamamız lazım. Öyle devam edeceğim ve giremeyenlere, yani görev verip de yapamayanlardan özür dil- diliyorum. Biraz yoğunduk bu aralar. Aşağıdan like atın ve görevinizi yazın. Tekrardan da yazabilirsiniz. Yazanlar da yazabilir. Hiç yazmayanlar da yazsın. Bu video böyle girmiş olursunuz. Abime de çok teşekkür ederim bana yardım ettiği için. Videolar efsane bir şekilde gelmeye devam edecek. Onun için de bildirimleri açın ve kanala yüzde yetmişiniz abone değil. Lütfen aşağıda abone olun. üç bin abone olduğumuzda özel bir video gelecek sizler için. Ne diyoruz abi şimdi? Hoşça kalın.
Seviyoruz.
Bay bay.